Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime.
Ben senin sandım oğlum.
Buna ihtimal verdim deme baba.
Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.
Dünyaya dargındım, Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda sarhoştun, Mahmudo kurban.
Biz sapa sağlam ayakta dururken siz sapı sağlam kazıklar yiyeceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.
Benim de saçlarım olsun istiyorum. Ben de tarayayım. Limonla yapıştırayım istiyorum. Ama yok. Yok işte.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın.
Zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Bu aralar gidenler geri dönüyor. Hayırdır? Hani gelenler fenaydı? Sahibiniz tasmanızı serbest mi bıraktı? Sizi gidi karakter yoksunları sizi. Canım, itle köpekle uğraşacak vaktim olsaydı veteriner olur, insan gibi görünen hayvanları tedavi ederdim.
Allah affetsin, ben orucumu bozardım koydum bir köşede küçüğüm diye Allah beni görmez sanırdım. İnşallah görmüyor.
Birlikte olsak herkesi yenebilirdik. Ama biz birbirimize yenildik.
İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim, sana.
Kardeşimle beraber güzel bir gün geçiriyoruz.
Vay şerefsiz.
Oğlum sen ne yazıyorsun bu çocuğa?
Lan mısın oğlum sen?
Ben bir şey... Ay,
ayıp lan.
Oğlum ayıp ayıp, vallahi ayıp ya.
Pardon, hiç aşık oldunuz mu?
Aşık olacağına sarhoş ol, en azından kusunca geçiyor.
Her yer karanlık ama korkma, sarıl bana.
Uygulama çoktur ama TikTok başka, şip çoktur ama Kürt kız bambaşka.
Geldi.
Olta geldi.
Ben sinirlendim şu an.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Barbie tuvalet eğitimi.
Evet. Arkadaşlar.
Bu tuvaletimiz.
Ay kapağı kapandı. Sifonun şeyi. Ve...
Kız kız cık cık mu aha.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Ya vallahi Nasrettin Hoca vallahi telif atacak. Kaldırmaya da korkuyorum ya. Vallahi içinden ne çıkacak belli değil ya Allah. Yanlış anlamazsan sana da şu dansı yapıyorum. Alnıma yazdı kader, sineme doğru. Ne oldu, öldüm mü ben anlamadım. Cevap versene. Kestane ke...
Aptallar.
Sen de, sen de bamyasın.
Abi selamünaleyküm. Simit var mı ya? Var kardeşim var, taptaze yeni çıktı. Çok iyi abi. altmış tane simit alabilir miyim? Tabii kardeşim, burada mı yiyeceğim, paket mi yapayım? Buradayım abi ya. yirmi tane de çay ver.
Şşş. Buyurun. Videolarını hiç sevmiyorum ha. Tamam, olabilir. Hiç komik değilsin ha. Tamam, takip etme istersen. Edeceğim. Görmek istemiyorsan...
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
Ya Osman, burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Size bir şey söylemek istiyorum. Siz hani kayıpları buluyorsunuz vesaire falan ya. İnsanlara güvenimi de bulabilir misiniz kendi programınızda?
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
Annem arkadaşına mesaj atmış. Arkadaşın mesajını görmüş ama yazmamış. Bak görüldü işareti bu diyorum. Görse niye yazmışsın diyor. Anne bu soru şu an milyonlara hitap ediyor.
TikTok'ta kimseyi sabah uyandığında nasıl gözüktüğüne dair video çekerken görmüyoruz. Şimdi telefonu alın, suratınıza çevirin. Uyandığınız haliniz. Salyalar, dağınık saçlar, fırçalanmamış dişler. Mükemmel.
Bize çiçeklerden bahsedip yüreğimize dikenleri bastılar. O gün bugündür gönül koymadık, hep mesafe koyduk. <laughs> Bu da acının tatlı tebessümü.
Burası evim değil benim. Neredeyim ben?
Benim evim senin sayılır. Çünkü bu evin senin gibi bir çiçeğe, eşsiz bir güle ihtiyacı var.
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
<laughs> Aynen ya.
Sırf istediği insana dönüşmediğim için kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Ben sizin kuklanız değilim. Ama siz hayatın kuklası olmuşsunuz. Haberiniz olsun.
Neden eder insan isyan?
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.